Güncellemede gelen ilk itemimiz bu balık kapanı. Bunu suyun içine kuruyorsunuz. Bir süre sonra içine balıklar düşmeye başlıyor ve siz de gelip balıkları topluyorsunuz. Tam olarak bir süre veremem ama bir dakika geçtikten sonra önce bir tane, sonra iki tane, sonra üç tane şeklinde sürekli olarak balık düşüyor. Ve yani basma maliyeti de çok değil. Ama bunun öğrenme kartını nereden bulacağız onu bilmiyorum. Ben social server'da olduğum için belki de normal server'da direkt öğrenilmiş geliyor. Orasını tam bilemem. Bir sürü balık oldu. Şimdi size bu balıkları nasıl keseceğinizi göstereceğim. Balıkları kesmek için bir şart var. Sol en üstte ikinci sırada gördüğünüz bıçağa sahip olmanız. O bıçak olmadan balıkları kesip içinden çıkan itemleri alamıyorsunuz. Sadece sell ve discard yazıyor. Ki bu sell yüksek ihtimal sadece social serverlarda var. Normal serverlarda yok. O bıçağınız olmadığı sürece dediğim gibi kesemiyorsunuz. Bıçakla kestiğinizde de size böyle itemler veriyor. Birinci sırada gördüğünüz bildiğiniz normal et benim anladığım kadarıyla. Üçüncü ve dördüncü slottaki malzeme ise dalış seti yapmanıza yarayan bir malzeme. Onlarla deri dalış seti ve gelişmiş dalış seti yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim balık tutmaya. Bu bildiğiniz sıradan olta, yol lootundan çıkıyor. Bu oltayla denediğinizde su derin olduğu için diyor ki daha güçlü bir olta bul. Daha derin sular için gelişmiş iki tane olta var. Öğrenme kartları nereden bulunuyor ya da otomatikman öğrenilmiş mi geliyor bilmiyorum. Ama bildiğim şey dediğim gibi daha derin sularda balık tutabiliyorsunuz. Gördüğünüz yeşil şey ise yem. Oltanızı ilk savurduğunuzda biraz bekliyorsunuz. Daha sonra balık geliyor. 4 defa balıkla çerçeveyi birbirine tutturduğunuzda balığı tutabiliyorsunuz. 2 oldu. 3 oldu. Dördüncüde tuttuğunuzda böyle bir şey geliyor. Yeşili fullleyene kadar basmanız gerekiyor. Yeşili fulllediğinizde balığınızı tutmuş oluyorsunuz. Yemi de yol lootundan buldum. O yeşil yem sarı varilden düşmüştü. Şimdi dalış setine gelelim. Öncelikle suya girdiğimizde eskisi gibi suyun net olmadığını, daha da bulanıklaştığını ve etrafı düzgün göremediğimizi fark etmişsinizdir. Şimdi dalış setimizi ve dalış setimizle birlikte dalış setinin gözlüğünü ve de oksijen tüplerini takmamız gerekiyor. Oksijen tüpü gördüğünüz o sarı şey değil. Balıklardan çıkan uzun ince olan şeyler aslında oksijen tüpü gibi bir şey. Suyun altında boğulmamak için dalış setinize onları takıyorsunuz. Her balıktan kaç tane çıkıyor bilmiyorum çünkü burası modlu bir sunucu ve modlu sunucularda bildiğiniz gibi normal 1x değil. Bu sunucu 100x.
Gelişmiş dalış setini craftlayamadım. Ama bu basit dalış setinde bu şekilde daha hızlı yüzebiliyorsunuz ve daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Suyun altındaki mercanlar da 2 spear veriyor. Bu modlu sunucu olduğu için 200 verdi de normalde 2 spear. Şimdi gelelim Harpoon Gun'a, yani zıpkına. Zıpkının öğrenme kartı nereden çıkıyor bilmiyorum. Ama zıpkın ve de zıpkın mermisi öğrenmemiz gereken bir kart. Craftlaması maliyetli değil, hem mermisini hem de silahı. Silah bildiğiniz üzere normal zıpkın gibi balık tutmaya yarıyor ve bayağı da kullanışlı. Normal oyunculara ne kadar hasar veriyor bilmiyorum. Normal bir silah olarak arbalet gibi kullanılabilir mi bilmiyorum. Ama balık tutmak istiyorsanız gayet kullanışlı bir item. Ama şöyle bir detay vereyim. Balıklar bayağı hızlı yüzüyor. Özellikle siz bir kere zıpkınla ateş ettikten sonra birkaç balık türü hariç diğerleri aşırı hızlı yüzüyor ve de hiç durmuyorlar. Kaçmayan balıklardan birisi bu gördüğünüz yılan balığı, diğeri de zıpkın balığı. Balıklar tek vuruşta ölüyor. Hepsinin 40 canı var ve hepsinden balık eti düşüyor. Bunları da kızartıp yemek yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ben yemek yapmadım ama açıklama kısmında yazan oydu güncelleme notlarında. Bu gördüğünüz dalış tüpü, palet ve de son olarak şu nitro gibi bir şey. Bunlar gelişmiş dalış tüpünde kullanılıyor. Dalış tüpünün oksijen gazı o sarı şey. Palet zaten bildiğiniz gibi ayağa takılan. En sondaki o üçüncü sarı şey ise nitro gibi. Onu taktığınız zaman daha hızlı yüzüyorsunuz. Bu gördüğünüz ise bir akvaryum. Bunu suya veya normal olarak karaya koyamıyorsunuz. Akvaryumun içine tuttuğunuz balıkları koyabiliyorsunuz. Ama akvaryum zeminin üzerinde olmalı. Yani düz yere veya suyun içine dediğim gibi koyamıyorsunuz. Basil'ın üstüne koyabiliyorsunuz. Yanına geldiğinizde kullan tuşu çıkıyor. Oradaki balıkların üstüne bakarak içine kaç adet koyabileceğini seçebiliyorsunuz. Ama maksimum 5 tane balık koyabiliyorsunuz bir akvaryuma. Oradaki boşluğa ne koymamız gerektiğini bilmiyorum. Belki de akvaryum için gerekli olan yemi falan koymamız gerekiyor. Onu bulamadım. Ne koymamız gerektiğini bilen varsa yorumlara yazarsa güzel olur. Akvaryum gayet güzel. Burada balıklarınızı saklayabiliyorsunuz. Yaşamalarını sağlayabiliyorsunuz. En sondaki balık gübresi gibi olan şey ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Yani balıklar durdukça gübre çıkıyor fark ettiyseniz. O gübre ne işe yarıyor bilmiyorum.
Video hızlı yetişsin diye özene bezene edit yapmıyorum. Bir de sesleri o kadar detaylı almıyorum mikrofondan vesaire. Elimden geldiğince hızlı yapıyorum ki oyuncular daha hızlı erişebilsin güncellemeye diye. Ruslardan, Taylandlılardan izlemeyin, Türk birinden izleyin diye hızlı yapmaya çalışıyorum. O yüzden video biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Size balıklardan çıkan bir şey daha göstereceğim. Bu madde su altında nefesiniz azaldığında nefesinizi fulluyor. Gelişmiş dalış setini yapamadığımı söylemiştim. Yaklaşık 30. balığımda o dalış setini yapmak için gerekli olan malzeme çıktı ve ben de onu ürettim. Gelişmiş dalış seti için palet, gözlük ve sarı tüpten lazım. Dördüncüsü ise en başta gösterdiğim o turboydu ama öldüğüm için o turboyu kaybettim. Maalesef benim gibi video çekmeye çalışıp hile açarak video çekenler var. Neyse, biz konumuza dönelim. Basit dalış seti normal yüzmeden daha hızlı yüzüyor. Gelişmiş dalış seti de basit dalış setinden daha hızlı yüzüyor, paletler olduğu için. Güncelleme notlarında sualtı canavarları yazıyordu. Gördüğünüz gibi bu da bir sualtı canavarı. Normal bir zombiden farkı yok ama suyun altında olduğumuz için mermi zombiye çok az hasar veriyor ve zombi çok zor ölüyor. Ve size zombi normal zombiyle aynı hasarı vuruyor. Benim üstümde set olmadığı için bana fazla vuruyor. Düşen itemler de normal zombilerden düşen itemlerle aynı. Şöyle de bir detay vereyim. Suyun içine girdikten sonra dalış setini vesaire giyemiyorsunuz. Malzemeleri kullanamıyorsunuz. Dalış seti olmadan silah kullanamıyorsunuz. Karaya çıkıp dalış setinizi giyip ondan sonra suyun içine girmeniz lazım. Su içinde de tüpünüzü falan değiştiremiyorsunuz. Yine karaya çıkmanız lazım.
Sonunda gemiye geldik ama geminin etrafında çok fazla canavar var. Ve bu da onlardan biri. Ben keşke set alsaydım. Yani set yapmayı düşündüm ama sonradan unuttuğum için set yok yanımda şu an. Geminin altında böyle bir yer gördüm. İçeri de giriliyor. Ama ben radyasyon maskemi giymeyi unuttuğum için önce geminin üstüne çıkıp radyasyon maskemi giyeceğim. Geminin üstüne bakacağım. Daha sonra tekrardan bu alt kısma geri geleceğim. Geminin giriş kısmı böyle. İki taraflı merdiven var ama giriş kısmında 3-4 tane zombi var. Gemide iki farklı küçük sandık var. Biri Harpoon Chest, diğeri ise Gear Chest. Harpoon Chest'ten tahmin ettiğiniz gibi harpoon silahı çıkıyor. Yani zıpkın çıkıyor. Diğerinden ise klasik Component Spear çıkıyor. Böyle de bir alt kısım var. Buraya sonra bakacağız. Gemide bayağı bir harpoon ve gear chest var. Ama benden önce gelen kişi bunları kırmış. Yakın zamanda da ölmüş anlaşılan. Ama neredeyse geminin her tarafında bunlardan var. Yani komponent kasma için ideal olabilir. Geminin üst kısmına şu sağ taraftan çıkabilirsiniz. Ama geminin üstünde pek de bir şey yok. Birkaç tane benzin varili var sadece. Ve geminin içinde bug'a girmiş zombiler sürekli size saldırıp duruyor.
Geminin üstündeki çatlaktan içeri girmeden önce aşağı taraftaki deliğe bakmak istiyorum. Çünkü aşağı taraftaki delik gemideki odalar varsa odalara giden kısa yol olabilir. O yüzden önce oraya bakmak istiyorum. Ama son saniye şu zombi spawn oldu. Bu galiba biyolojik laboratuvardaki hemşire zombi. Ama bu aşırı güçlü ve canı su altında olduğu için çok zor gidiyor. Benim de üstümde set olmadığı için bayağı bir hasar vuruyor. Benden buraya kadar, devamını siz öğrenin. Çünkü o kadar çok hile vesaire karşılaştım ve 2,5 saattir buraya gelmeye çalışıyorum. Artık hani gına geldi. Video çeken hileciler sürekli vurup vurup duruyor. Buradaki loot'u bana aldırmıyorlar. Yani buraya gelmeme izin vermiyorlar. Eğer gemide oda vesaire varsa, o çatlağın içinde veya aşağıdaki girişte ne var bilen varsa bunları yorumlara yazarsa sevinirim. Sabitleyeceğim.